Evet arkadaşlar. Botumuzun ilk sırtı avı. Hop aldı.
Güzel mi? Gel gel gel.
Hemen geldim. Arkadaşlar Saroz'un en kuzeyine geldik. Bu sefer botumuz da yanımızda. Görmüş olduğunuz gibi şu bölgede. Botun kendisi var. Motor arabanın içinde. Çadırımızı şuraya kurduk. Yani ağaçların altı dolu olduğu için böyle güneşin altına çadır kurduk. Ama biz gündüz balıkta olacağımız için sanırım çok bizi etkilemeyecek gibi ama yine de yorgun olursak yatmamız gerekebilir. Güneşin altında nasıl yatacağız bilmiyorum.
Yok, yatamayız zaten şu an.
O zaman gece güzel yatıp uykumuzu almamız, iyi dinlenmemiz lazım. Eğer onu beceremezsek <laughs> gündüz yine ruh gibi gezeriz. <laughs> Neyse. Hedefimiz buralarda dolaşmak arkadaşlar, açıklara. Şimdi biraz rüzgar olduğu için deniz çok hafif karışmış durumda. Ama yarın yatacak gibi görünüyor. E, o zaman da şöyle bir açıklarda e, bir takım jig olsun, e, sırtı olsun ya da işte yemli de belki deneyebiliriz. Tam emin değilim. Yem bulabilirsek deneyeceğiz. Az sonra botumuzu da kurup şurada e, botu tutmayı düşünüyoruz. Hemen yanımızda olsun diye. Öyle tekrardan görüşürüz arkadaşlar. Ben sizinle tüm görüntüleri paylaşmaya çalışacağım. Buralar güzel.
Kulakçıklar açık değil mi? Evet.
Açık olmaz.
Allah helal olsun abi. Abi tamamız, bir eksimiz yok. Sadece heh, onu takacağım. Motoru çalıştır, sonra ben atlayayım üstüne.
Tamam. Buralarda kaya yoktur herhalde ha?
Ya görünmüyor.
Zaten ileride çalıştıracağız.
Birazcık durup çalıştırabiliriz.
Hadi bismillah. Geliyor.
Bravo. Normal abi, olacak bu. Gaz vermem lazım. Nasıl abi? Şuna bir aksiyon olursa olacak.
Ha.
Balık mı? Tasmala tasmala artık. Dur dur. Bence tamamen dur dur. Adaya doğru gidiyor çünkü.
Evet balık.
Balık mı? Tamam.
Açsana açsana.
Nerede? Bence şey mercan. Ben de sarıyorum dedim. Dolaşma muhabbet olmasın diye. Aha, güzel balık ha.
Evet. Sen kalk.
Ha, oturuyorum ben sana.
Şunu taksana.
Tamam. Palamut mu? Abi süpersin be. Dur, bu böyle kaldı abi. Dur çok iyi abi çok iyi.
Tamam tamam.
Heh, şöyle olur değil mi bu?
Olur olur.
Abi tamam, güzel balık. <laughs> Aynı yerden döneceğiz abi. Tebrik ediyorum her gün.
Evet arkadaşlar.
Dur ben de
Botumuzun ilk sırtı avı.
Dur ben de çekeceğim seni. Acele etme, acele etme, boş ver. Şunu şunu alsana.
At suya. Bırak.
Heh, tamam. Tamam abi hallet. Attım. Hadi hayırlı uğurlu olsun her gün ilk balık.
Eyvallah.
<laughs>
Tamam, şöyle kenara koy da ezilmesin.
Tamam. Tamam. Açtım ben. Dur abi. Ben kaçıracağım balık. <laughs> Aceminin zirvesi. Şunu bırakmam lazım her gün.
Arkadaşlar Saroz'u fethetmeye geldik. Ve ava çıkar çıkmaz palamut aldık. Buranın balıkçılarına palamut aldık diyoruz, adamlar inanmıyor. <laughs> Kerem çıkardı gösterdi. <laughs> Ya işte İstanbul'un <laughs> kurşun arkacıları <laughs> burada.
Çinekop mu diyor?
Kurşun arkası sistemle aldık. Ee, tabii sırtı çekiyoruz ama <laughs> yüz yetmiş beş gram kurşunla. Ee, ama palamutu bu vakitte beklemiyorlar herhalde. Ee, neyse aldık bir tane. Kerem de sırtıyla bir tane istavrit aldı takozlardan. Şimdi bir dinlenmeye geçeceğiz. Daha sonra tekrardan biraz sırtı deneyip daha sonra da çadırımıza doğru yol alacağız. Böyle bu adaların arasında dolaşıp duruyoruz. Şöyle gösterelim. Bir tane daha olsaymış Dalton Adaları adı koyulurmuş herhalde bunlara. Boy boy. <laughs> Üç tane, hepsi de sırayla büyük, orta ve küçük olarak gidiyor.
Gel.
Arkadaşlar adalarda bir koy var. Şu şekilde. Şimdi oraya yanaştık dinlenmek için. Hem bir şeyler yiyeceğiz. Hem de şu şekilde bağladık botumuzu. on beş yirmi dakika burada dinleniriz. Daha sonra biraz daha devam edip daha sonra da büyük ihtimalle karaya çıkarız. Daha doğrusu çadırımızın olduğu yere geçeriz diye düşünüyoruz. Bakalım dayanabildiğimiz kadar bugün av deneyeceğiz. Ondan sonra da dinlenmeye geçeriz. Tekrar görüşürüz arkadaşlar.
Yok pardon. Keyif yapıyorum ya.
He?
Keyif yapıyorum. Bak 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 kafalara bak bak.
Boyu fena değil ha.
Tabii canım.
Renklerini görelim ya. Birçok takipçi biliyordur Hanoz'u ama
Tabii canım, her genelde ilk tutulan balık.
her şey atladığı için uzatsana biraz da.
Tadı da lezzetli abi bu balığın.
Bu yenecek boya gelmiş aslında.
Tabii tabii. Dur çıkartacağım da pansa mansa yok yanımda. Tamam gitti güzel.
Hop aman.
Gitti gitti tamam. İyi oldu.
Huu.
Nerede?
Şeyin altına girdi.
Ha, tamam.
Çuvalların.
Birazdan geçeyim su altı da çekeriz. Oo.
Aa Melanur.
Bunu alırım abi.
Al al. Ya tahmin ediyordum ya. Of direkt girdi. Kurtulacak şimdi. Hı. Melanurcuk. Çeşit yapıyoruz ha.
Melon, istavrit, şey ya hedeflerimize ulaşı, ulaşıyoruz her gün.
Aynen melanur alacağız dedik.
Tabii.
Aa.
Bu alınır her gün. Bu çok lezzetli ha.
Ta. Getir. Bir çekelim onu.
Düşerse düşsün, sıkıntı değil. Boyu da yani şey değil, alınır boyda diye düşünüyorum ben.
Batıyor mu bu?
Ha? Yok yok. Çok bir şey batmaz o. Sırtı biraz batar.
Vay be.
Güzel boy. Bu boy fena değil, alınır yani ya. Ama balık var diyorsan sal.
Sen bilirsin.
Ne yapayım? Yiyecek miyiz akşam balık?
Yiyeceğiz de hangi birisini yiyeceğiz?
Bilmiyorum valla. İstersen.
Sen bilirsin.
Al tadına bakarız ya.
Tamam.
Gitgide balığın kalitesi yükseldi yalnız abi.
Aynen.
Şimdi onlar şık şık e, aksiyon veriyor ama ben bunu öyle yaparsam şey olmaz. Çok şöyle yapıyorum ben. O L R F'cilerin şık yapışına denk geliyor. Çünkü light spin bendeki takım. yedi yirmi sekiz. Ondan şöyle ufak ufak ver, verirken bindi. Şans yani.
Hop aldı.
Aldı mı? Ne güzel mi? Tamam.
Al.
Tamam tamam daha güzel.
Hanoz'la başladık. Kurtuldu. Hadi bakalım. Hop aldı.
Ne?
Hanoz.
Ha?
Hanoz kardeş. Hı.
Ergün şunu senden bir kere daha rica edeceğim ya. Şu klipsi açabilir misin? Klipsi açık bıraksan olur Rapala üstünde.
Tamam dur şunu bir kurtarayım. Hadi bakalım Hanoz kardeş.
Klipsi açsan gerisini ben hallederim.
Yaşıyorsun bu hayatı.
Ergün.
Güzel kilo. Of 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 of. Of. Gel gel yardıma gel. Oo. Kaçırabilirim.
Tamam, biraz yor onu.
Gel kepçe kepçe.
Kepçe nerede?
Oo. Çok iyi balık abi. Şey ayağımdan çıktı ayakkabı arasında.
Sen buraya doğru getirebilirsen.
Gel gel. Gel sen böyle gel.
Geleceğim de. Dur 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 dur. Çok çekme. Kurtulur, çok çekme.
Yok yok. Ey maşallah.
Vay be.
Gel tebrik et beni Ergün.
Vay be. Adam aldı be. Tabii tabii. Çok iyi ya. Ben de diyorum ki oraya bırak gelsin. <laughs> Şöyle bıraktım şunu.
Oo bu kilo kiloya yakın ya. Abi ayağım kaydı, düşüyordum, ondan heyecanlandım.
Kaldır bakalım.
Bunu kaldırırsam kopar.
Yani şey, balığı tutarak eline dikkat et, kestirme.
Tamam.
Eldiven de yok.
Yok ya abi hiçbir şey yok. Yazlık modundayım ben şu an. Hiç balık modunda değilim normal şartlarda.
Ağzından mı tutacak? Orayı kese kesmez mi orası?
Yok yok.
Alalım hemen bir fotoğraf.
Al.
Mera neresi? <laughs> Denizin ortası.
Aynen aynen.
<laughs> Vay be. Çok iyi oldu ya.
Bu iyi oldu abi.
Var ya, çok sevindim.
Bu iyi oldu.
Süper.
Tamam mı? Şey mi, melanur mu abi?
Bir şey gör. Ha, melanur. Ha yok yok, başka bir şey.
Ne bu?
Ha, karagöz.
Karagöz karagöz. Aynen.
Dur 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 dur. Getir.
Getir mi?
Getir getir. O boyu da güzel.
Güzel boya. Of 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 of. Vallahi çok, çok iyi.
Çok güzel kar.
Tabak derken boyda.
Aynen. Vay, avuç kadar. Tebrikler aga. Tamam.
Şunu da çıkarttım artık abi.
Ne ya?
Oğlum çok iyi boy lan.
Hop aldı.
Güzel mi? Gel gel gel.
Hanoz mu?
Bilmiyorum ki, göremiyorum.
Hanoz gibi geliyor. Aynen.
Hoppa, aynen hanos.
Koyuyorum buraya. Arkandayım abi.
Tamam, atmıyorum şu anda. Kamışı bırakmadan. Evet, renkler efsane. Hadi bakalım.
Su bugün de temiz ha.
Hoppa. Ateşimiz cayır cayır. Bugünkü tuttuğumuz balıklardan bir tanesini yapacağız şimdi arkadaşlar. Temizle pişir pek yapmıyoruz ama böyle kamp ortamı olduğu zaman ee, yapmamız icap ediyor. Şimdi bugün bir palamut almıştık. O palamutu yapacağız şimdi. Sahnede Kerem var. Melanur'u da mı yapıyoruz?
Aynen abi, şu ıvır zıvırları yaparız ya.
Oo tamam. Menüde melanur, istavrit. Oo, melanur, karagöz, istavrit ve palamut var. Şimdi ben size göstereyim. Bugünkü tuttuğumuz balıklar. Palamut neredeyse kırk santim civarı. Melanur yirmi, karagöz yirmi, İstavrit de yirmi üç santim civarında.
Evet, karşıdaki denizden tuttuk. Bu da bunun ispatı olsun diye denizi de çektim size. Evet, gün batımı, ateşimizi yaktık. Balıklarımızı yapacağız. Odun ateşinde ızgara balık. Ee, en son İzmir'de yemiştik ama o kömürdü sanırım. Kömürde yapmıştık o zaman. Ee, şimdi odun ateşinde yapacağız bakalım. Ee, hakkınızı helal edin. Ee, tadına bakacağız bakalım. Karnımızı doyuralım. Tekrar görüşürüz. Ben o bıçağı sana üç saniye önce vermedim mi? Ne ara deştin hayvanı ya?
Ne yapayım abi? <laughs> Yumurta mı bunlar? Ona artık yapacak bir şey yok.
Bakayım. Yok be, değil.
Değil değil mi?
Yumurta yok onda.
Zaten fileto çıkartacağım şu tahtanın üstünde de. Kanını bir önce şey yapıyorum ki acı olmasın kanı.
Kerem'in kibarlığına bakmayın arkadaşlar, iyi deşer. <laughs> Deşmesini iyi bilir. <laughs>
Biraz yumuşamış balık da. Ama bozulma yok.
E kamp ortamı be, ne yapacaksın? Aldım aldım. İçecekleri de aldım.
Ucu ucuna pişti ha.
Harbi.